3 Ekim aynı zamanda ülkedeki camiler için Açık Cami Günü. Açık Cami Günü etkinliklerinin bu yıl 28.si düzenlendi.
Almanya'da her yıl düzenlenen Açık Cami Günü etkinliği bu yıl "Her Hayat Değerlidir" sloganıyla gerçekleştirildi. Müslümanlar Koordinasyon Konseyi tarafından organize edilen etkinlik kapsamında Almanya genelinde yaklaşık 1000 cami kapılarını ziyaretçilere açtı. Açık Cami Günü dolayısıyla ülkedeki Müslümanlar savaş ve çatışmaların hayatı dengesizleştirdiği bir dönemde her türlü yaşamın kutsallığına dikkat çekme imkanı buldu. Açık Cami Günü kapsamında Müslüman olmayan ziyaretçiler camileri ziyaret ederek İslam ve Müslümanlar hakkında bilgi edinme imkanı sağladı. Müslümanlar da Almanya'nın dört bir yanındaki camilerin kapılarını gayrimüslim ziyaretçilere açarak toplumda Müslümanlara ve İslam'a karşı oluşmuş ön yargıları yıkmayı ve diyalog kurmayı hedefledi.